Ön kolun ön bölgesindeydik. Hemen şöyle bir baştan alalım. Bu bölgenin hakim bir siniri vardı, nervus medianus. Bizim bu bölgedeki 8 kasımızın 6,5'unun siniri nervus medianus'tu. Flexor carpi ulnaris'in tamamı ve flexor digitorum profundus'un ulnar yarısının siniri de nervus ulnaris'ti. Önce yüzeyel tabakaya bakmıştık bu yansımızda. Yüzeyel tabakada 4 tane kas görmüştük. Pronator teres'i anlattık, bitti. Flexor carpi radialis'i anlattık, bitti. Palmaris longus'u anlattık, bitti. Şimdi sıra geldi flexor carpi ulnaris'e. Burada ayrı bir pencere açacağız demiştik. Çünkü flexor carpi ulnaris ön kolda bütünüyle nervus ulnaris'ten uyarılan tek kastı. Bir buçuk kastan bir tanesini konuşuyoruz. Bizim bu flexor carpi ulnaris'imizin iki tane başı var. Ve bu iki başı arasına biz kübital tünel diyoruz. Ve bu kübital tünelden nervus ulnaris geçiyor. Böylece kasların içinden geçen sinirler listemize bir tane daha ekledik. Şimdi bunların birazdan tablosu gelecek. Bunun içerisinden nervus ulnaris geçiyor. Üstüne üstlük biz karpal kemikleri konuşurken demiştik ki bizim 8 tane karpal kemiğimiz var. Proksimal sıranın en son kemiği pisiforme ve pisiforme bir sesamoid kemik. Kimdi sesamoid kemikler? Kas tendonları içinde yer alan kemikler. Ve bu da bir TUS sorusuydu. Çünkü bizim flexor carpi ulnaris'imiz sona ererken pisiformeyi içine alıyordu. Pisiforme bu kasın tendonu içerisinde bulunuyor. Ve biz yine bu kasa baktığımız zaman elimizi bu kasın hemen lateraline koyduğumuz zaman nervus ulnaris'in olduğu yeri ve arteria ulnaris'in olduğu yeri buluyorduk. Çok zayıf da olsa buradan arteria ulnaris'in nabzı alabiliyoruz. Unutmayın, nabız alabildiğimiz yerler önemli. Ve bu kas da yine karpal tünelden geçmeyen kaslardan bir tanesi. Biraz sonra karpal tünele zaten geliyoruz, konuşacağız. Dolayısıyla flexor carpi ulnaris ile ilgili bir sürü şey söyledik ve gerçekten önemli şeyler söyledik. Ve böylece yüzeyel tabakayı bitirdik. Neydi burada? 3 tane tabakamız vardı. Yüzeyel tabaka, orta tabaka, derin tabaka. Devam edeceğiz ama önce burada bir fossa cubitalis'ten bahsedelim. Hatırlayın, böyle bir şeyden bahsediyorsak bizim temel bilgilere ulaşmamız lazımdı. Sınırları varsa, döşemesi varsa içindekiler. Nedir sınırları? Lacivert bir çerçeveyle yerleştirdik. Pronator teres, brachioradialis ve her iki epikondilin arasında kalan baş aşağı duran üçgen şeklindeki bu alanın adı fossa cubitalis. Bir, sınırları söyledik. Döşemesine baktığınız zaman brachialis ile supinator var. Bunu da şimdi söyledik. 2, geldik içindekilere. İçindekilere geldiğimiz zaman sevgili arkadaşlar yine bizi şaşırtacak, aa bu da mı fossa cubitalis'teymiş diyeceğimiz bir tane hariç hiçbir şey yok. Hatırlayın, en başta söylemiştim size. Bunların hepsi soruldu ama fossa cubitalis'ten hiç soru yok. Ama biz fossa cubitalis'in içeriğine baktığımız zaman zaten aslına bakarsanız bildiğimiz bir yere bakıyoruz. Çünkü biz daha önce birkaç kere bu dirsek bölgesine baktık hatırlayacak olursanız. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Bizim biceps brachii dediğimiz kasımızın tendonu buradan geçip zaten radiusa tutunuyordu, tuberositas radii'ye.
Sonra elimize böyle bir fleksiyon yaptırıp bisepsin ikinci aponeurotik tendonu yani aponeurosis bicipitalis, lacertus fibrosus'u görmüştük. Onu da zaten burada görmüştük. Sonra lacertus'un önüne baktığımız zaman hiç hatırlayamazsınız, açıp bakarsınız demiştim. Vena mediana cubitimiz var. Bu adam çatıda duruyor zaten. Bunu da söyledik. Sonra hatırlayın, burayı zaten unutmazsınız. Kan basıncı ölçtüğümüz yerde romantik sevgililer vardı. Kimdi onlar? Nervus medianus'la arteria brachialis. Sonra bunlar bu lacertus'un altından geçip buraya gelmişlerdi. Dolayısıyla nervus medianus'u fossada gördüğümde şaşırmam. Brachial arteri fossada gördüğümde şaşırmam. Brachial arter buraya geldiği zaman yavrularını doğurdu. Radial arter, ulnar arter, onlar da beni şaşırtmaz. Gördüğünüz gibi burada boş kalan yere de yağ bağ dokusu, birkaç tane de lenf nodu koyuyorsunuz. Kübital fossa bu kadar. Kübital fossada bizi şaşırtacak bir tane şey var. O da şu: Nervus radialis. Nervus radialis'in burada ne işi var? Nervus radialis bu fossaya gelir. Bu fossa içerisinde derin dalını verir. Nervus interosseus posterior. Bunun terminali de posterior interosseal sinir diyoruz. Pin dediğimiz sinir. Bunlar bunun içerisinde. Şimdi tuhaf. Tuhaf olduğu için haberdar olmanız lazım. Diyeceksin ki abi neyi tuhaf? Şimdi sevgili doktorcum, plexuslarda konuşacağız bugün. Benim bu nervus radialis dediğim sinir plexus brachialis'in fasciculus posteriorundan çıkıyor. Sonra kolun arkasına geliyor. Hatırla, tricepsin siniriydi zaten bu. Kolun arkasındaki kaslar ve buranın deri siniri zaten nervus radialis. Biraz sonra göreceksin ön kolun arka kompartmanı, ekstensör kompartmanın siniri yine nervus radialis. Sonra bu adam el bileğinin dorsumundan geçip elin dorsumundan deri duyusu alacak. Yani benim nervus radialis'im başladığında arkada, koldayken arkada, ön koldayken arkada, el bileğinin arkasında, elin dorsumunda. Şimdi diyorsun nerede bu adam? Şimdi ön tarafta. Şimdi bu radial arter nasıl oldu da öne geçti? Niçin öne geçti? Onu plexus'ta açıklayacağım. Ama şu anda bir merak oluştursun diye. Merak öğrenmenin en önemli yöntemlerinden bir tanesidir. Bu radial sinirin ne işi var ön tarafta? Başlangıcından sonuna kadar arkada olan sinir nasıl öne geçmiş? Şimdi bizim burada olduğunu bilelim. Yani radial sinirin burada olması tuhaf çünkü beklenmedik bir şey. Burada olduğunu bilelim. Çünkü diğer sinirlerimiz nervus ulnaris, nervus musculocutaneus falan fossada yer almıyor. Ama nervus radialis olmaması gerektiği halde burada. Dolayısıyla bir merak ettik. Göreceğiz sonra plexuslara geldiğimizde. Fossa cubitalis'ten sonra geldik bu kompartmanın orta tabakasına. Orta tabakada bir tane kasımız var. Flexor digitorum superficialis diye. Adı üzerinde gidecek parmaklara fleksiyon yaptıracak. Adında yazdığı kadar bilseniz yeterli. Onu da kaldırdınız. Geldik flexor digitorum profundus'a. Şimdi yansıda birkaç tane şekil var. Onlara geleceğiz. Derin tabakaya geldik. Şu ana kadar 5 tane kas konuştuk. Derin tabakada da 3 tane kasınız var. Flexor digitorum profundus, flexor pollicis longus ve pronator quadratus. Flexor pollicis longus'u anlatmaya gerek yok. Baş parmağı fleksiyon yaptırdığı adında yazıyor zaten. Geri kalan iki kası konuşacağız. Önce flexor digitorum profundus. Sevgili dostlar, bu flexor digitorum profundus'un en önemli özelliği parmaklarımızın distal falankslarında sona eren tek parmak fleksörü olması. Bu adam gidecek ve distal falanksta sonlanacak. Baş parmak hariç geriye kalan diğer parmakların fleksiyonundan sorumlu. İkinci, beşinci parmaklar.
Dolayısıyla ben bu kası kullandığım zaman distal falankslarıma kadar fleksiyon yapıyorum. Yani bir objeyi tutarken, bir şeyi kavrarken, elimi yumruk yaparken distal falanksımın fleksiyon yapması lazım. İşte bu kavrama hareketindeki çok önemli kasım fleksör digitorum profundus. Dolayısıyla bunun distal falankslara kadar gitmesi çok önemli, kavrama hareketinde önemli olduğu için. Ve çok enteresan bir şey görüyoruz. Bizim biraz sonra göreceğimiz kaslardan bir tanesi lumbrikal kaslar bu kasın tendonlarından başlıyor. Yani hep bir genelleme vardır ya, işte insan vücudundaki kaslar, daha önce de söylemiştim, bir kemikten başlarlar, bir iki eklem atlarlar, sonra başka bir kemikte sonlanırlar. Palmaris longus'ta konuşmuştuk bunu. Aynı bunun gibi enteresanlık var çünkü lumbrikal kaslar biraz sonra göreceğiz, bu adam kemikten başlamıyor. Bu kasın tendonlarından başlıyor. Ve geldik innervasyon kısmına. İnnervasyon kısmı çok kıymetli. Bu zaten soruldu. Ön kolda hem nervus ulnaris hem de nervus medianus tarafından uyarılan bir kasa bakıyorsunuz. Çift innervasyonlu bir kasa bakıyorsunuz. Şu yansıda gördüğünüz film sahnesi size bunu hatırlatsın. Eski bir filmdir ama bilenleriniz vardır. Böyle uzay yolu Mr. Spock diye bir adam var. Onların böyle elleriyle yaptıkları böyle bir hareket var. Bu hareket bizim için önemli. Şimdi elimizi bu şekilde getirdik. Sonra şöyle yapalım. Olası karmaşayı engellemek için anatomik pozisyona getirdim ben. Hani normal anatomik pozisyonda. Diyor ki bu hareket. Bak sevgili doktorcum, baş parmak el hareketlerinin %75'inden fazlasını yapar. Bunu baş parmak ekleminde konuşmuştuk. O yüzden sen bu adamı flexor digitorum profundus'a karıştırma. Bunun kası, siniri falan ayrı. Sen geri kalan flexor digitorum profundus'a baktığın zaman ikinci ve üçüncü parmağa giden bu kasın radyal tarafı, yani lateral tarafının siniri nervus medianus'tur. Dördüncü ve beşinci parmaklara giden bu kasın medial tarafı, ulnar tarafının siniri nervus ulnaris'tir. Yani sen parmaklarını kullanarak bir objeyi kavruyorsan, elini yumruk yapıyorsan bir değil iki sinirinin de sağlam olması lazım. Hem nervus medianus hem de nervus ulnaris. Çünkü flexor digitorum profundus çift innervasyonlu bir kas. Hem nervus medianus hem de nervus ulnaris tarafından innerve ediliyor. Peki derin tabakadan devam edelim. Flexor digitorum profundus'u konuştuk. Dediğimiz gibi bir flexor pollicis longus'umuz var. O baş parmağı fleksiyon yaptırıyor. Fleksör kompartmanın son kası pronator quadratus. Bu adam resminizde de gördüğünüz gibi ön kolun distalinde bulunan bir kas. Böyle bileklik gibi bir kas. Enteresan özelliği şu, adını önce fonksiyonunu söyleyeyim. Adından anladığımız kadarıyla bu adam bir pronator kas. Pronasyonun esas kası. Enteresan özelliği şu. Bu adam bir ucu ile sadece ulnaya, diğer ucu ile sadece radius'a tutunan tek kas. Dolayısıyla iki kemik arasında bulunuyor. Ulna ile radius arasında tutunuyor. Normalde kaslar hani ekstremite bölümleri arasında atlarlar. Yani vertikal, dikey uzanırlar. İşte ön koldan başlayıp ele giderler. Koldan başlayıp ön kola giderler. Bu öyle değil. Bu adam ön kolda başlıyor, ön kolda sonlanıyor. Dolayısıyla etkisini de ön kolda gösteriyor. El bileğinde falan herhangi bir etkisi yok. Adı üzerinde pronasyon yaptırıyor. Bu da zaten kompartman siniri. Nervus medianus tarafından uyarılıyor. Bizim biraz önceki dersimizde, bir önceki dersimizde gördüğümüz pronator teres, onun da siniri nervus medianus'tu. O hız ve güç katıyordu. Bu da bizim esas kasımız pronator quadratus.
Bununla birlikte fleksör kompartmanı bitirdik arkadaşlar. 8 kasın hepsini konuştuk. Şimdi bir başka başlığımız var. Artık ön kolun arka kompartmanına geçiyoruz. Ekstensör kompartmana geçiyoruz. Az önce zaten bir ufak giriş yapmıştık hatırlarsanız. Bizim kolumuzun arkasındaki her şeyin siniri nervus radialis, deri dahil olmak üzere. Ön kolumuzun arkasındaki her şeyin siniri nervus radialis, derisi dahil olmak üzere. Dolayısıyla biz nervus radialis ile innerve olan bir sürü kas ile tanışmış olduk. Şimdi onlara baktığınız zaman bir sürü kası aklımızda nasıl tutacağız? Bunun bir mnemoniği var. Orada bir yere yazdım ben bunu. Best Abdal diye bir mnemonik. Best Abdal mnemoniği nervus radialis'ten uyarılan kasların mnemoniği. Dolayısıyla bizim için faydalı. Nedir Best Abdal'daki B harfi? Brachioradialis. Bunun siniri nervus radialis. Sonra bir E harfi var. Üst ekstremitede içinde ekstensör sözcüğü geçen her şeyin siniri nervus radialis. Sonra bir tane S harfimiz var, supinator. Bunun siniri de nervus radialis. Sonra da bir T harfi var. Bir önceki derste gördüğümüz triceps brachii. Bunun da siniri nervus radialis. En sondaki abdal kim? Abductor pollicis longus. Bunun da siniri nervus radialis. Dolayısıyla tekrar söyleyecek olursak baş harfleriyle best abdal diyor. Brachioradialis. Ekstensör sözcüğü içeren tüm üst ekstremite kasları. Supinator, triceps brachii, abductor pollicis longus. Bunların siniri arkadaşlar nervus radialis'tir. Tabii ki bir kompartman siniri olduğu için bizim için kıymetli bir bilgi. Kompartman sinirleri her zaman çok önemlidir. Plexuslarda da aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu vesileyle nervus radialis'te uyarılan bütün kasları konuştuktan sonra artık ekstensör kompartmana geliyoruz. Ekstensör kompartmana geldiğimiz zaman ondan fazla kas var. Ama onların hepsini konuşmayacağız. Çünkü buradaki kasların çok büyük bir kısmı okuma yazma bilen her hekim için kendi özelliklerini, görevlerini söylüyorlar. Atıyorum ekstensör digitorum. Adı üzerinde parmakları ekstensiyon yaptıracak. Ekstensör carpi radialis longus. Adı üzerinde karpal kemikleri tutunacak. Radial tarafta ekstensiyon yaptıracak. Uzun bir de brevisi var. Dolayısıyla birçok kası burada pas geçiyoruz. 2-3 tane kastan bahsedeceğiz. Çok önemli olanlardan. Bu çok önemli olanlardan birincisi de brachioradialis. Şimdi brachioradialis'e baktığımız zaman buranın çok önemli kaslarından bir tanesi. Birçok özelliği soruldu. Bugüne kadar 5 tane sorusu var brachioradialis'in. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu adam brachioradialis. Yani ismi başlayıp bittiği yere göre verilmiş. Belli ki bu adam brachium yani koldan yani humerus'tan başlayacak ve radialis gidip radius'ta sona erecek. Radius'ta sona erdiği yer tam şöyle kendimde göstereyim. Şu dokunduğum yer buranın adı processus styloideus radii. Radius'un stiloid çıkıntısının tabanı yani volar taraf, ön tarafta sona eren bir kas. Processus styloideus radii'ye insersiyon yapar. Ve bu adam nervus radialis ile uyarılır ama ön kola fleksiyon yaptırır. Nervus musculocutaneus felcinde ön kola fleksiyon yaptırır. Bir dakika. Yani abi sen şimdi bize şunu mu diyorsun? Biz şu anda bahsettiğimiz yer ön kolun arka bölgesi. Ben birçok yerde buraya zaten ekstensör kompartman dedim. Çünkü bu kaslar el bileğinde ekstensiyon yaptırıyorlar. Sen şimdi bana bir kas söylüyorsun. Bu adam ekstensör kompartman kası. Diyorsun ki bu adam ekstensör kompartman kası olmasına rağmen Nervus radialis'te uyarılmasına rağmen gidip ön kola fleksiyon mu yaptırıyor? Aynen, gidip aynen ön kola fleksiyon yaptırıyor. Ve biliyorsunuz bizim işimiz enteresanlıklarla. Enteresanlıklardan her zaman soru çıkar. Diyeceksin ki ya nasıl fleksiyon yaptırıyor? İzah edeyim arkadaşlar. Zaten biraz sonra kasın kendisini de göreceğiz. Dışarıdan görebildiğimiz bir kas. Bizim bu brachioradialis adını verdiğimiz kas arkadaşlar, lateral epikondilün yukarısından crista supraepicondylaris lateralis dediğimiz bir yerden başlar. Buradan başlayan birkaç tane kas daha var. Diğer ekstensör kompartman kaslarının çok büyük kısmı lateral epikondilden başlıyor. Ve ekstensör kompartman kasları ön kolun arkasında ilerliyorlar doğal olarak. Ama brachioradialis bunu yapmıyor. Brachioradialis buradan diğer ekstensör kompartman kaslarıyla birlikte başlıyor. Ondan sonra diğerlerinden farklı olarak spiral şeklinde dönüyor ve ön kolun ön tarafına geliyor. Dolayısıyla siz ön kola baktığınız zaman şurada bir bombe var ya, bu bombe brachioradialis'in yaptığı bombe. Çünkü adam arkadan öne doğru dönmek zorunda. Ön kolun lateral, en lateral, en dış tarafındaki kas bu. Bu adam arkadan başladığı halde tutunduğu yer önde olduğu için, spiral şeklinde dolandığı için ön kolun fleksiyonuna katılır. O gördüğünüz üçüncü satır TUS sorusu. İki kere sordular. Nervus musculocutaneus felcinde ön kola fleksiyonu kim yaptırır? Cevap brachioradialis. Biraz sonra hepsini toparlayacağım, özetleyeceğim size. Sonra biraz önce gördük yine, öğleden önceki dersimizde bir arterden nabız alabiliyorsanız bu çok önemlidir demiştim. Benim burada çok sık kullandığım radial arter nabız oluğu flexor carpi radialis ile brachioradialis arasında bulunur. Ve geldik son soruya. Tam pronasyondaki ön kolu mid pronasyona getirir. Şimdi doktorcum bu bir textbook cümlesi. Dolayısıyla direkt bu şekilde tam pronasyondaki ön kolu mid pronasyona getiren kas aşağıdakilerden hangisidir diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Ama aslına bakarsanız brachioradialis ile ilgili en önemli cümle de bu. Gelin biz şu brachioradialis'i birazcık daha net anlayalım. Brachioradialis'e bir mnemonik uyduralım sevgili arkadaşlar. Bak, brachio demiş, bir tane B koyalım. Radialis demiş, bir tane R koyalım. Ve bu kasa yeni bir isim verelim. Diyelim ki bu kasın adı bardak kası olsun. Bardak kası. Diyeceksiniz ki nedir bardak kası? Hemen izah edeyim, bendesin. Şimdi sevgili doktorum, elimdekinin bir bardak olduğunu düşünün. İçinde de su var. Eğer ben ön kolumu supinasyonda tutarsam ne oldu? Bardaktaki su döküldü. Pronasyonda tutarsam ne oldu? Bardaktaki su yere döküldü. Benim bu kası optimal tutma pozisyonum nedir? Bunun tam ortası. Bunun adı mid pronasyondur arkadaşlar. Tam ortası, bardak tutma pozisyonu. Ve benim brachioradialis'im, arada siz de denersiniz. Elinizde bir ağırlık varken ve bunu böyle tutarken brachioradialis kasılıdır arkadaşlar. Ve siz bu pozisyona geldiğiniz zaman brachioradialis size bu pozisyonu sağlar. Bu pozisyonda fleksiyon yaparken de brachioradialis'i kullanırsınız. Dolayısıyla ben şu anda bu şişeyi elimde tutup dirençli bir fleksiyon yaptığım zaman brachioradialis'imi görmeye başlıyorum. Bu benim brachioradialis'im. Arka dış taraftan başladı ve öne döndü. Dolayısıyla çok rahatlıkla görebildiğiniz kaslardan bir tanesidir brachioradialis.
Olayı bu. Bu söylediklerimizin tamamına yakını son cümle hariç karşımıza soru olarak çıktı. Son cümlede karşımıza soru olarak çıkabilir. Peki ekstensör kompartmandayız. Başka kimlerden bahsedeceğiz? Ekstensör digitorum. Çok kolay bir kas. Çünkü parmaklarınızı ekstensiyon yaptırdığınız zaman elin dorsumunda bunun tendonlarını görebilirsiniz. Peki biz niye konuşuyoruz ekstensör digitorumu? Çünkü insan vücudunda sadece ekstensör digitorumda görebildiğimiz transvers fibrotik bağlantılar var. Bunlara biz connexus intertendineus diyoruz. Kitabınıza resmini koyduk. Connexus intertendineus sadece bu kasa özgü. Başka hiçbir yerde göremediğiniz bir yapı. Ve bu kompartmanda bahsedeceğim son kas da sevgili dostlar supinator. Diyeceksin ki supinator ne iş yapar? Adı üzerinde supinasyon yapar. Biz biceps brachii'yi anlatırken dedik ki bu adam biceps brachii supinasyona hız ve güç katıyor. Supinator ise supinasyonun esas kası. Peki bizim dersimizde kendisine niye yer buluyor? Çünkü sevgili arkadaşlar 4 oldu, biraz sonra bunları özetleyeceğim. Bizim nervus radialisimizin bir derin dalı var. O derin dalı geliyor bu supinatör kasının içinden geçiyor. Nervus radialis'in ramus profundus'u tarafından delinir. Kaslarının içinden geçen sinirlerin önemli olduğunu sürekli söylüyorum. Biraz sonra da bunu özetleyeceğiz. Şimdi sevgili doktorcum, ekstensör kompartmanını da bitirdik. Bunların hepsinin siniri nervus radialis'ti. Sonra geldik biz bir başka konuya, anatomik enfiye çukuruna. Şimdi anatomik enfiye çukuruna geçerken orada bir özet sayfanız var. O özet sayfasında bir iki şey görmenizi istiyorum arkadaşlar. O yüzden buna geçmeden önce size kısa bir özet yapacağım. Şimdi o özet sayfası sizin son tekrarınızda bakmanız gereken şeyler. Mesela o sayfanın en altında kasları delen sinirler ve diğer kas sinir ilişkileri var görüyorsunuz. Bunlardan 5 tanesini söyledik. Geri kalanları da zaten gün içerisinde söyleyeceğiz. Ne söyledik? Hemen sağ tarafta görüyorsun. Levator scapulanın üzerinde nervus accessorius vardır dedik. Nervus medianus pronator teres'in iki başı arasından geçer dedik. Nervus musculocutaneus coracobrachialis'in içinden geçer dedik. Az önce supinatörün içerisinden ramus profundus'u geçirdik ve nervus ulnaris, flexor carpi ulnaris'in iki başı arasından kübital tünelden geçti. Bu beşini şu ana kadar söyledik. Bundan sonrakileri de zaten gün içerisinde size söyleyeceğim. Birincisi o. İkincisi yine orada dikkat etmeniz gereken bir iki tane kutu var. Bölük pörçük söyledik tam olarak anlamamız için. Bir tanesi üst ekstremitemizin yani kolun abdüksiyonu. Kolumuzun abdüksiyonunun ilk 15 derecesini supraspinatus'a verdik. 15'ten 90'a kadar deltoidle getirdik. Ondan sonra hiperabdüksiyon başladı. Hiperabdüksiyon esas kası kimdi? Serratus anterior. Yardımcısı kimdi? Trapezius. Bir bunu bir dördünü bir arada o kutuda bir görün. Bir de az önce brachioradialis'e geldiğimiz zaman karşımıza çıktı. Ön kol fleksörleri. Ön kolun esas fleksörü kimdi? Brachialis. Bir başka fleksör kimdi? Biceps brachii. Bunlar nervus musculocutaneus'tan uyarılıyorlardı. Pronator teres ön kola fleksiyon yaptırabildi. 3. Brachioradialis ön kola fleksiyon yaptırdı. 4. Bu bahsettiğim 3 yer yani kasların içinden geçen sinirler, Kolun abduktörleri ve ön kol fleksörleri bir tık daha kıymetliler. O yüzden o kutularda onları bir görün istedim. Şimdi biz tekrar konumuza dönebiliriz. Artık el bileğine geldik. Oradan da ele gidip üst ekstremiteyi bitireceğiz. El bileğine geldiğimiz zaman bir anatomik enfiye çukurumuz var. Baş parmağınıza ekstensiyon yaptırdığınız zaman baş parmak kökünde bulunan bir çukur arkadaşlar. Tabii ki hedefimizi biliyoruz. Sınırları döşemesi içindekiler. Biz bu sınırlara baktığımız zaman baş parmağınıza ekstensiyon yaptırdığınız zaman şu çok belirgin tendonu görürsünüz arkadaşlar. Bu extensor pollicis longus'un tendonu. Extensor pollicis longus'un tendonu bu gördüğünüz anatomik enfiye çukurunun medial yani iç taraf sınırı. Dış tarafta ise bunun küçük kardeşi extensor pollicis brevis ve abductor pollicis longus var. Bu üç kas arasında kalan kısma biz anatomik enfiye çukuru diyoruz. Resimde karşımızda duruyor. Sınırları söyledik. Extensor pollicis longus, extensor pollicis brevis ve abductor pollicis longus. Döşemeye baktığınız zaman döşemede birkaç tane yapı var ama en kıymetlileri, önce şöyle bir hızlı söyleyeyim. Scaphoideum ve trapezium. Bu üçgenin içinde, bu çukurun içerisinde radyal arter var, nabız alınıyor. Çatısında da vena sefalika var. Şimdi hızlı söyledim çünkü aslına bakarsanız arkadaşlar yeni bir şey konuşmuyoruz da hatırlamamız lazım. Şunların hepsi önemli bizim için. Şimdi gelin şöyle tek tek bir konuşalım. Çünkü bu iş ezber meselesi değil. Bu iş bildiğimiz bir şey. Sevgili doktorcum, parmağımı geldim anatomik enfiye çukuruna koydum. Ve burada ben daha önce size karpal kemikleri açıklamıştım. Karpal kemikler proksimal sıra, distal sıra, lateralden mediale, baş parmaktan küçük parmağa doğru sayıyorum. Proksimal sıranın ilk kemiği kim? Skafoid. Distal sıranın ilk kemiği kim? Trapezium. Şimdi siz her bir sıranın ilk kemiğini burada görüyormuşsunuz. Şaşırtıcı bir şey mi? Bunlar olması gerektiği yerdeler. Geçtim. Zaten skafoidin muayenesi de buradan yapılıyor. Peki sonra dedim ki ben size sevgili doktorcum karpal kemiklerle ilgili her şeyi unutsan da bir karpal kemiği unutma. Trapezium. Neydi trapeziumun iki cümlesi? El baş parmak eklemine katılan tek karpal kemiğin buydu. Ve trapeziumun dorsal yüzünden radyal arter geçerdi. Şu anda parmağım nerede? Trapeziumun dorsal yüzünde. O zaman buraya geldiği zaman diyor ki adam enfiye çukurun içerisinde radyal arterden nabız alırsın. Şaşırdık mı? Hayır, bunu zaten daha önce konuşmuşuz biz. Geldim öbürüne. Zaten eğer bir yerde yüzeyel ven varsa bunu çok çok iyi biliyor olmanız lazım. Elin dorsumunu unutmazsın. Kaç kere buradan intraket taktın. Elin dorsumunda bir dorsal venöz ağ var. Bu dorsal venöz ağdan iki tane majör ven başlıyor. Küçük parmak tarafından vena bazilika, baş parmak tarafından vena sefalika. Dolayısıyla anatomik enfiye çukurunun çatısında vena sefalika varmış. Ben şu anda kendi sefalik venime dokunuyorum. Çünkü bu adam yüzeyel ven, dışarıdan görebildiğim venlerden bir tanesi. Dokunuyorum. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Olması gerektiği yerde duruyor adam. Dolayısıyla işin içinde ezber yok. İşin içerisinde sadece mantık var. Nerede olduğunuzu hissettiğiniz zaman bütün bu cevaplar akarak gelir arkadaşlar. Döndüm tekrar buraya. Demek ki burada böyle hızlı hızlı söyledik ama bilmediğimiz, bizi şaşırtacak bir şey de yokmuş. Şimdi gelin aşağıdaki kutulara. Arteria radialis nabzı, fovea radialis'te anatomik enfiye çukurunda, extensor pollicis longus'la brevis'in tendonları arasından alınır. Evet, bu beklediğimiz bir şeydi.
En sık kırılan karpal kemik olan skafoidin muayenesi buradan yapılır. Bu da 2016 sorusu. Çok güzel. Anatomik enfiye çukurunu sınırlayan kaslar ekstensör retinakulumun altındaki birinci ve üçüncü kanallardan, tünellerden geçerler. Bak bunu daha duymadık. O yüzden buna bir dikkat edelim. Buna zaten şimdi geleceğiz. Ekstensör retinakulumun altındaki tünelleri.